Dünyanın e, büyük depremlerinden, büyük felaketlerinden birinden çıktık. E, ülke daha sonra bir seçim süreci yaşadı. E, ve dünyada olan bu ekonomik değişimin etkisiyle ülkemize de ciddi anlamda bir ekonomik kriz yaşanıyor ve bu devam da etmekte. E, enflasyon, işte şunlar falan, bunlardan sebeple e, işleyiş biraz yavaşlıyor. E, ihale yapılacak firma bulunamıyor. E, çünkü firmalar bu enflasyon farkından dolayı çok bir işin içine girmek istemiyorlar. E, giren arkadaşlar da devletin ağır işleyişinden dolayı yer teslimi şu bundan dolayı yapamıyorlar, başlayamıyorlar. Ee, yani bu yıkım işleri de hakeza aynı. Ayrıca çok ciddi anlamda ülkeyi yarın öbür gün zorlayacak bir eleman, işçi, taşeron ve usta problemi yaşıyoruz. Şu anda bizim e, en büyük yaşadığımız sorun eleman sorunu, taşeron sorunu, usta sorunu. E, o anlamda iş almaktan da korkuyoruz çünkü çalışacak adam bulamıyoruz. İşte tabii bununla ilgili ben emekçi arkadaşlara, taşeron arkadaşlarla ilgili de çok ciddi eleştirilerim var. Yani bu işlerin bir günlük, iki günlük olmadığını bilsinler. Yarın bu ortam, bu hava düzeldiği zaman bugün yaptıkları davranışların e, biz bunları e, görüp ve not ediyoruz. Bu davranışları biz onlara hatırlatacağız. Taşeron üç günde bir aşağı iniyor, işi bırakıyor. Üç günde bir aşağı iniyor, fark istiyor. İşçi bin beş yüz liraya günlük yevmiyeler çıkmış. Oradan başka karlı bir iş buluyor, oraya atlıyor. O diğeri daha karlı bir iş bulup oraya atlıyor. Yani ticari ahlakın, ticari ahlakından yoksun davranışlar içinde devam ediyor. Müteahhitin işi zora düşüyor. Yerde kalıyor, çalışamıyor. Çok üzücü şeyler oluyor. Bu yüzden taahhüt işleri de bu yüzden yürümüyor. Cesaret edemiyor. Ben de kendim de taahhütçüyüm örneğin. Bana birçok işte davetiyeli iş gel, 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 vermek istiyorlar. Gel, gel, ben giremiyorum, korkuyorum. En büyük sebebi enflasyonu da geçtik. İşin para kısmını da geçtik. Eleman sorunu, taşeron sorunu.
Yani boğaz boğaza gelinecek noktaya geldi ve bence yanlış yapıyorlar. Nasıl biz geçmişte e, üretici firmaların haksız bir rekabet yaptığını, haksız bir uygulama yaptığını bağıra bağıra anlatıyorsak, bugün aynı şeyi ben taşeron ve çalışan arkadaşlar için de söylüyorum. Yanlıştalar. Gerçekten yanlıştalar. Müteahhitin bu kadar köşeye sıkıştırıp kuyruğunu sıkıştırdım mantığıyla gitmek doğru bir şey değil. Bu da işleyişi etkiliyor. İşleyişi ağırlaştırıyor. Ee, bu sorun ciddi bir sorundur. Buradan bütün e, emekçi arkadaşlarımıza, taşeron arkadaşlarımıza sesleniyorum. Lütfen e, bu konuyu biraz daha ciddiye alsınlar. Biraz daha kendilerini çekin etsinler.
Başkan, ülkede de şöyle bir e, belirsizlik var. Daha doğrusu mesela dövizde ciddi bir hareketlilik var, sürekli bir değişkenlik var. E, yani bu her şey bütün piyasayı etkiliyor sonuçta. Yani siz bu durumu öngörebiliyor musunuz? Yani siz sonuçta evet e, mesela e, çalışanlar da sonuçta ücretlerini yeterli bulmayıp e, talepte bulunabiliyorlar ama sonuçta ülkede de genel anlamda bir belirsizlik var. Sürekli bir dövizdeki yükseliş herkesi, her şeyi etkiliyor.
Tabii. Tabii, tabii, tabii. Doğrudur tabii bu. Bunun temelinde ekonomik e, kriz yatıyor. Ekonomik kriz yatıyor. Ama bu geçmiş dönemde belirttiğim gibi üretici firmalar nasıl fırsatçılık yapıp bire üç, bire beş, bire on zam yaptılarsa şu an taşeronların da yaptığı odur. Aynıdır. Fırsatçılık yapıyorlar. Yoksa doğrudur, ekonomik kriz var, yetmiyor, şöyledir. Bunlara hepsine katılıyorum. Ama bunu fırsatçılığa çevirip e, artık işleri kitleyip e, afaki noktalara getiriyorlar. Sorun o. Yoksa e, gerçekten tabii ki de işte dolar, euro, işte şu bu bunları görebiliyoruz. Yani senin dolarına yüzde yirmi otuz zam geliyor. Senin taşeron benden yüzde elli yetmiş fark istiyor. E, işçi taşerondan yüzde doksan fark istiyor. Yani geçmişteki e, üretici firmalar nasıl biz bas bas bağırıp onların haksız işler yaptığını söylüyorsak bugün de bunlar için söylüyoruz.
Peki Diyarbakır sonuçta inşaat e, sektörü Diyarbakır'da belki de bir numara değil mi? Yani peki diğer bu kadar sorun yaşanıyorsa bu kent ekonomisini, işleyişini nasıl etkiliyor?
Yani durma noktasına geldi. Bütün işlerimiz, yani bir inşaatımızda on beş yirmi tane atıyorum kalıpçıyla çalışmamız gerekiyor. üç tane kalıpçıyla çalışıyoruz. üç tane sıvacıyla çalışıyoruz. İşler durma noktasına geldi.
Çalışamıyoruz, çalıştıramıyoruz. Aa, işçi bugün buradan bin üç yüz lira alıyor taşeronundan. Başka bir yerden teklif geliyor bin beş yüz lira, hemen ertesi gün orada. Diğer gün orada. Yani bu etik değil. Etik değil yani. Ki nihayetinde senin sektöründeki bu gördüğün, çalıştığın işverenindir müteahhit senin. Ha, işveren bunu görüyor ve bunu da yazıyor. Ha, ne yapabilir? Hiçbir şey yapmaz. Yani bunun bir yasal bir yaptırımı zaten yok. Ama bir maneviyatı var. Yani o emekçi emek saygınlığını kaybediyor. Kaybeder. İşveren nezdinde kaybeder.
Peki başkan, e, yeni hükümet e, kabinesini açıkladı. E, sonuçta bu ekonomik krize müdahale anlamında belli şeyler hani konuşular ama şu an icraatta bir şey yok. Siz bu süreci nasıl öngörüyorsunuz ya da yeni kabinenin ekonomik yönetimini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi şöyle, ben e, yeni kabineyi gerçekten e, son dönemlerin en olumlu, ılımlı kabinesi olarak görüyorum. Bölge vekillerinin, bölge temsiliyetlerinin çok yüksek olduğu bir kabine. E, ekonomik e, yönetimiyle ilgili de işte Cevdet Bey'in ve Mehmet Bey'in e, işin başına getirilmesi de bence de çok olumludur. E, fakat nihayetinde bu bir süreçtir. E, bizim şu anda başarılı ve başarısız deme e, lüksümüz yok. Bu süreci izlemek lazım, bu süreci görmek lazım. Bu sürecin sonunda atılabilecek doğru adımlar, ki doğru adımla başlandığı gibi görünüyor. Bu doğru adımların devamında e, bir başarı gelebileceğini düşünüyorum. E, ama uzun bir süreç, uzun soluklu bir süreç ve bu süreçte e, yıpranan, yıkılan, çok zarar görecek e, firmalarımız olacak. Yani işte fırtınada e, gemiyi limana çekme gibidir yani. O gemi limana çekilse bile hasar alacak yani. Yani biz de şu anda o süreci yaşıyoruz. Ee, çok ciddi hasar alacak firmalarımız var.
Yani şu an tabloyu özetlerseniz Diyarbakır'daki inşaat sektörü ne durumda?
Durma noktasında. Zaten satışları yok. Zaten yapsatçının zaten satışı bitti. Satış olayı kapandı. Ee, yapma, inşaatı yapma durumu bile bitmek üzere. Durma noktasına geldi yani.